Merhaba arkadaşlar. Mad Games Tycoon'da kaldığımız yerden 4. bölüm ya da 3. bölüme devam ediyoruz. Lütfen 4'tür ama aynen 4 gözüküyor. Aynen tamam, 4. bölümde karşınızdayım. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi belirtmek istiyorsanız yorum atmayı ve abone değilseniz kanalımıza hala çok şey kaçırırsınız. Abone olmayı unutmayın. En son yeni bir ofise geçmiştik ve bu ofisi düzenleyecektik. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir geliştirme ofisi yapmamız gerekiyor buraya. Şöyle kocaman bir geliştirme ofisi yapacağım. Köşeye şöyle buraya abi büyük öküz kadar bir geliştirme ofisi yapacağım. Kapıyı da tam olarak ortaya koymak istiyorum. Sonra onun yanına değil abi şu köşeye göçük bir yönetici ofisi yapacağım. Şu kadar büyüklüğünde. 3'e 3 abi. Bir yönetici ofisi yapacağım. Onun yanına bir tuvalet yapacağım. Büyük şöyle güzel bir biçimde. 4'e 4 bir biçimde. Tamam. Bir dakika abi, olmadı. Kapıyı abi oraya koyma, bir dakika dur. Bence abi burayı sen oynat. Tamam. Orası kaldı abi. Orayı da pazarlama mı yapsak? Abi tek blok sığar mı? Tek blok lan orası. Değil mi abi, orası tek blok. Vallahi tek blok. Bir dakika abi dur. Buranın tek blok olduğuna emin miyiz biz? Eminiz bence. Hiç bu kadar emin olmamıştık hatta. Tamam abi. Pazarlama ofisi de şurası olsun. Ne kaçırıyoruz ki yani? Sonra müşteri desteği ofisi. En boktan, hiçbir boka yaramayan bir ofis. Şurası olsun. Göt kadar. Kalite güven. Abi bu en önemlisi. Bunu büyük yapacağım. Kapıyı da buraya koyacağım. Eğitim odası ya da eğitim odası yapmayalım dur.
Sizin için, çalışanlarım için abi gittim. Öküz gibi masalar aldım. Çalışın diye. Burası yöneticinin adı. Aa, buraya konmuyor mu ondan? Gittim siz çalışın diye. Öküz öküz masalar aldım abi. Bana yaptığınız şu ayıplığa bakın. Ayıp değil mi? Bu ne? Oo abi en önemlisi bu. Oraya da mı şey koyuyoruz, masa? Koyalım. Düzgünce koyalım da abi sonra sıkıntı çıkar. Abi çok güzel 4 tane sığdırdım valla. Sonracığıma yönetici ofisinin özel, kendine özel bir şey varmış. Al bakayım. Hareket yakalama diyor. Bir şeyler diyor orada. Çalışan al. Grafikler. Abi seni işe alıyorum. Gel buraya. Sen de gel abi. Hanginiz programlamacıydınız? Sendin herhalde programlamacı, bakayım. Ha pardon, ben Kaan Köse oymuş. Sen neydin abi, bir dakika. Sen müzik ve ses yapıyordun. Tamam, hatırladım seni. Sen ne yapıyordun? Sen buradaki boktan işleri yapıyordun diye hatırlıyorum. Sen ne yapıyordun? Sen ofis işleri yapıyordun. Sen gel abi şunu yap o zaman. Sen de gel bunu yap. Sen ne yapıyormuşsun? Oo, sen oyun yapıyormuşsun abi. Çok güzel yapıyormuşsun hem de. Gittim neye tıkladım abi? Oyun şeyine tıklayacağım. Çalışan al. Oyun tasarımı abi. Al bu dayıyı. Bu dayı var ya, bize ne oyunlar yapar. Müzik ve ses için de bir tane dayı alayım. Sıçtık abi şu an. Biz şu an mıçtık. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü buraya ne lazım? Masa mı? Buraya ne lazım oğlum? Buraya ne lazım lan? Grafik, ha grafik stüdyosuna özel. Vay anam vay. Boktan bir düzenimiz var ama tuvaletlerimiz bile şey kadar, çük kadar yani. Allah belanızı versin. 10 kişilik yer yaptık. 2 tane tuvalet var abi. Bu nedir ya? Fakirlikten ölüyoruz. Ağzımız kokuyor be.
Al abi yaptım, tamam. Düzen bu işte. Ya bok gibi düzen ama sıçtık abi biz şu anda. Abi bir oyun geliştireceğiz şimdi sizinle var ya. Ağzınız bokunuza girecek oğlum. Ağzınız bokunuza girecek böyle. Var ya ağzınız böyle bokunuza kaçacak yani. Size o kadar diyorum bak. Yemin ediyorum var ya ağzınız bokunuza kaçacak. Allah çarpsın bak. Müthiş bir oyun yapacağız abi. Müthiş yani. Hayatınızda göreceğiniz en iyi oyunu yapacağım şu anda. Hazır mıyız abi? Grafiklere aban diyordu bunda. Oyun uzunluğu diyordu. Atmosfer diyorlardı sanki. Bunda acemi dostu diyorlardı. Evet abi. Teknoloji düşür. Teknoloji bir tık daha düşür. Oynanışa ver. Grafiğe ver. Ses de öyle kalsın. Dili de seç. Ve bütün özellikleri aç. 399 bin liramız kaldı. Şu anda dünyanın en iyi oyunlarından birini yapıyoruz abi. Şu anda görüp görebileceğiniz dünyanın en iyi oyunlarından birini yapacağız abi. İzleyin ve görün. Çalışan lazım bir tane. Bir tane çalışan lazım yoksa yetişmeyecek abi. Tamam abi. Görüp görebileceğiniz en güzel oyunu yapıyoruz şu anda. Görüp görebileceğiniz en güzel oyunu yapıyoruz. En az şu an bir 40 bin filan aylık şey gelirimiz var. Bizim değil hiçbiri zaten biliyorum. Görüp görebileceğiniz dünyadaki en iyi oyun şu an bu abi. Ne hatası var, ne hiçbir şey yok.
Size bir şey diyeceğim. Sen çok gereksiz bir şeysin abi. Senin yerine ben araştırma ofisi yapacağım. Burayı kapatırsak olmuyor. Gel abi, mis gibi araştırma odası. İki kişiyi de alırım ben oraya abi. İki tane çalışan alırım ben oraya. Gelin oturun abi. Çalışanlar üşür müşür şimdi. Bir de petek alayım abi ben onlara. Güzel bir böyle petek her tarafa. Petek yapayım. Üşürler müşürler aman diyeyim abi. Popoları donar sonra. Popoları böyle sıçarlar altlarına. Abi bir gram hata olmaması lazım. Dünyadaki en iyi oyunu yapmıyorsak şerefsizim şu anda ben. Hata yok abi. Sıfır hata. Sıfır hata. Sıfır hata abi. Sıfır hata. Sıfır hata var şu anda. Tür. Birinci şahıs nişancı abi. Sıfır hata var şu anda. Dünyanın en güzel oyunlarından birini çıkartıyoruz şu anda bakın. Size abartısız söylüyorum. Dünyanın en güzel oyunlarından biri. Patlamazsa şerefsizim ben. Patlamazsa ağzıma sıçın benim. Size bu kadar diyorum. Sıkıyorsa öldür 4 nerede abi?
Bu oyundan sonra bitireceğim video. Çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Size şöyle bir 100'lük stand açıyorum. Archanopia. Oyun konsolu seçemiyoruz zaten. 5000 hayran kazandık. 26.000 hayranımız var. Helal olsun bize. Aa, oyun raporu oluştur bakayım. Hepsini içine oluşturabilir ya, hepsi için. Otomatik oluştur ya, otomatik oluştur. Otomatik oluşturabilirsin. Bende de otomatik oluştursun. Oyun 290 bin satarak yeri şu anda 42. sırada. 1 milyon satan bir oyun daha yok dünyada peki. Yani bu oyunda yok. Bilmiyorum gerçekte var mı? Outlast ne bileyim Minecraft. Ha, Minecraft sattı galiba. Bayağı sattı. 1 milyon bırak. Yani sayamayacağım bir rakam galiba. Ay, oyun kaydedip bitirek la videoyu. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.